Ah, sabahları taze macera kokusuna bayılıyorum.
Ah, ben de. Everwild'ın değişken ve harika dünyası işte. Görülecek öyle çok yer var ki. Konu etiketi gezme tutkusu.
Evet arkadaşlar, yeni maceramız nerede geçsin?
Hmm, bakalım. Oh, hayır. Ah, bu neydi? Wonderwood.
Hadi Flap, yapabilirsin.
Her yer nasıl da dağılmış. Özür dilerim. Sanırım bu kez başarılı olamadım.
Bu durumda gezme fikrini unuttuk mu?
Ah, kızlar bakın. Karşılayan söğüt ağacı. Belki bir sihir yapıp bize yol göstermesini isteyebiliriz.
Ah, neyse ki. Gezen herkes kaybolur diye bir şey yok. Çabuk, yanında büyü malzemesi olan var mı?
Olmaz mı? Yaşam çantamda bir tane olacaktı. Evet arkadaşlar, üç dememi bekleyin. Bir, iki, üç.
Söğüt ağacı, büyülü ağaç.
Yeni maceramız acaba, acaba nerede?
Söğüt ağacı, büyülü ağaç. Ne görüyorsan söyle bize.
Aa, daha fazla hayvan ve arkadaş olan bir yermiş demek ki.
Yeşil alanları olan bir yer olsun. Tüylerimi yaymak istiyorum.
Daha önce gitmediğimiz bir yer olsun. Keşfedilecek yepyeni sınırlar.
Oo. Aa, bu da ne böyle?
O kamış bir anda altın mı oldu? Ne güzel bir dönüşüm. Yeni moda koleksiyonum içinde mükemmel.
Hmm, bilemiyorum. Ama şu kesinlikle simli pembe bir yol. Ve ışıltılı olan her yerde altın vardır. Hadi kızlar gidelim. <laughs> Bu yolun kokusunu daha önce nasıl almamışım?
Belki yenidir, yeni doğmuştur. Yollar nasıl oluyorsa işte.
Wonderwood'daki bütün yolları gezmişimdir. Patilerim böylesine hiç değmedi.
Sim benim en sevdiğim renk ve bizi nereye götürecek diye öyle sabırsızım ki.
Sona kalan, sona kalır işte. Merhaba.
Merhaba. Aa, ne dersiniz, geldik mi?
Daha değil ama az kaldı. Sanırım. Burada önemli olan yolculuğumuz.
Baksanıza.
Aa, samanlar.
İşte bunu gösteriyordum.
Ne kadar çok saman var. Bir sürü altından güzel saman balyaları.
Galiba Peter saman nezlesi oldu.
Peter kendine gel hadi.
Hadi gelin bir tanesini açıp bakalım. <laughs>
Oo. Bunlarla harika simli kıyafetler yapılır.
Ya da nefis bir salata.
Bunlar nereden geliyor dersiniz? <laughs> Ah, yol! Kayboldu. Panik yapmayın. Bulacağım onu.
Ben paniğe kapılabilirim. Hadi tüylerim uçun. Bu bir felaket.
Olamaz. Hadi temizleyelim.
Peter'ın iğnelerinden birini de bulmaya çalışayım.
Bu iş biraz sürebilir. Belki de sürmez.
İşte buldum onu. Oo!
Evet, aferin bize.
Çiçek tepesi. Vay canına. Yeni bir yer bulduk işte. Biliyordum.
Kanatlarımı yayacağım geniş bir alan.
Bakın, yeni arkadaşlar ve hayvanlar.
İnek arkadaşlar ve hayvanlar mı diyecektin? <laughs> Yaşasın.
Yaşasın.
<laughs> Bak Flap. Çiçek Tepesi'nden yeni arkadaşlarımız. Merhaba Dayna, merhaba Siesta.
Merhaba Peter, neler yapıyorsun?
Ateş Böceği Festivali için hazırladığım sanat eserimin son rötuşlarıyla uğraşıyorum. Hava kararır kararmaz göreceksiniz. Bu bebekler ışıldayacak. Hem de ateş böcekleri gibi.
Ah.
Uuu. Sırrın ne derseniz çok özel bir ateş böceği ışıltısı veren kumaş boyası. Patenti de yolda.
Aa.
Bu akşamki Pi Partisi'nden önce çok özel ve kısa bir koleksiyon sunumu yapacağım. Siz benim modelim olur musunuz?
Evet, hadi yapalım.
Teşekkür ederim kızlar. Hadi o zaman acele edelim. Çizmeler çoktan kurumuş olmalı. Çizmelerim!
Aa.
Acaba gördünüz mü? Nereye gitmiş olabilirler?
Hmm. Ayak izlerini takip edelim. Aha, hava iyice karardı. Umarım Pi günü kutlamalarını kaçırmayız. Bu arada Pi ne demek?
Pi ile herhangi bir dairenin çevresini hesaplayabilirsin.
Hmm, Pi.
Çok yaklaştık. Hissedebiliyorum.
Aa, çocuklar, sanırım çizme hırsızımızı bulduk.
Rico!
Ricotta! Ricotta, şu haline bak. Ne kadar güzel olmuşsun.
Kesinlikle göz kamaştırıcı.
<laughs> Hadi kızlar gidelim. Sen de Ricotta. Merhaba Çiçek Tepesi. Kutlamalardan hemen önce sizlere yepyeni moda koleksiyonumu tanıtmak istiyorum. Çok ışıltılı yorumlar bekliyorum. Fotoğraf çekerken flash kullanabilirsiniz. Hadi eğlence başlasın.